Merhaba değerli dostlarım. Bugünkü ikinci eğitim videomuzda tekrardan karşınızdayım. Dostlarım, bu eğitim videomuzda endeksin haftalık değerlendirmesine yer vereceğiz. Bunu yaparken 4 farklı grafikten anlatımlarım olacak. Haftalık TL bazlı grafik, aylık TL bazlı grafik, aylık dolar bazlı grafik ve takas grafiğini sizlerle paylaşacağım. Böylelikle zengin bir grafik analizimiz olacak. Grafikleri ne kadar çok ve farklı şekilde kullanırsak hata yapma riskimiz de bir o kadar azalır. Onun için farklı grafiklerden yararlanmak her zaman iyidir. Dostlarım, 3 hafta önce de hemen hemen aynı grafiklere yer verdim. Ve 3 hafta içinde grafiklerde ciddi anlamda değişiklikler oldu. Onun için yeni bir eğitim videosu yapma kararı verdim. Şimdi haftalık TL bazlı grafikte başlayalım. Dostlarım, 3 hafta önceki analizimizde 1586 seviyesinin endeksimiz için ne kadar önemli olduğuna değinmiştik. Özellikle 1500 seviyesinin üstünde kalınması ve burada güçlü hareket etmesi endeks için pozitif bir görüntüydü. Özellikle 1586 seviyesinin kırılmasıyla endeks hızlı bir şekilde yukarı doğru gitti. Şimdi endeks için bu hafta iki yol var. Özellikle 1775 seviyesi önemli bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. 1775 seviyesinin üzerinde haftalık kapanışlarda endeks ile ilgili pozitif görünümün devamı beklenebilir. Ama 1775 üzerinde kalamazsa, buraya gelip buradan dönerse endeks için düzeltme olabilir haftalık bazda. Onun için bu noktayı da unutmamak gerekiyor. 1775 önemli bir seviye. Üzerine çıkarsa pozitif bir görüntü ama üzerine çıkamazsa endekste bir düzeltmenin olması yine olasıdır. Şunu da eklemeden geçemeyeceğim. 1586 seviyesinin üzerinde endeks kaldığı müddetçe endekste pozitif görünümün devamını beklerim orta vadede. Şu seviye önemlidir. 1775 seviyesi bu hafta endeks için önemli bir seviye olarak karşımıza çıkacak. RSI'mize baktığımız zaman aşırı al bölgesine RSI'mizin girdiğini görüyoruz. Haftalık olarak hacimimize baktığımız zaman ise 3 haftadır üst üste hacimin hızlı şekilde yükseldiğini görüyoruz. Özellikle son hafta hemen hemen bundan önceki 20 haftanın 20 ayın yok 20 haftanın en yüksek hacmini yine bu hafta yaptığını net şekilde görüyoruz. Şimdi ise endeksimizin aylık TL bazlı grafiğine gelelim. Bakalım orada görüntü nasıl?
Arkadaşlar şu seviyeyi yanlış yazmışsın. Burası 1494 seviyesi olacaktı. Özellikle geçen ayki analizimizde bunu Twitter'da da paylaşmıştım. 1494 seviyesinin ne kadar önemli olduğunu söylemiştim. Bakın aylık bazda özellikle Ekim'de bu seviyenin üzerinde kapatması endekste ciddi şekilde alım getirdi. Diğer grafikte de size söylediğim gibi 1586 seviyesinin de hızlı şekilde kırılması endeksi yukarı yönlü attı. Aylık bazda ise baktığımız zaman 1866 aylık bazda önemli bir seviyedir. 1866 üstünde kapanışlar endeks yaparsa yine aylık bazda pozitif bir görüntü olur. Haftalık bazda gösterdiğim direnç seviyesi bu seviyeye gitmemize yardımcı olacaktır. Ama dediğim gibi haftalık bazda endeks, hatta şey etmeyelim, gösterelim. Haftalık bazda endeks 1775 seviyesini geçemezse endekste olası düzeltmeler yine olabilir. Aylık bazda yine hacmimize baktığımız zaman hacim olarak yüksek hacimli bir aya girdiğimizi gösteriyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ayın en yüksek hacmini yaptı bu ay. Ve henüz de ayın bitmesine hemen hemen 7-8 seans var. 7-8 seansta da zaten bu hacim daha da yukarı doğru çıkacaktır. Zaten şu direncin kırılması, şu direncin kırılmasının böyle bir hacimli olması gayet olumlu. Aylık bazda ise baktığımız zaman endeksin 1586 seviyesinin üzerinde olması önemlidir. 1866 seviyesi ise aylık bazda net hedef gibi gözüküyor. Ama tabii ki bu ay mı olur, gelecek ay mı olur, onu bu grafikten kestirmek zor. Ama aylık bazda 1866 yine endeksimiz açısından hedeftir. 12 aylık ortalamaya baktığımız zaman yine 1494 bölgesinden geçiyor. O zaman 1494 ve 1586 seviyeleri endeksimiz için şu an en önemli destek bölgeleridir diyebiliriz. Şimdi ise endeksimizin aylık dolar bazlı grafiğine geleceğiz. Bir önceki analizimizde de bu 1.77 sentin önemini vurgulamıştım. Yani şöyle diyeyim, dolar 10 TL olmuş olsaydı veya da dolar 9.8 olmuş olsaydı büyük ihtimal bu direnç kırılmış olacak, kırılmaya yakın olacaktı. Ama maalesef endeksimiz şu görüntüye göre dolar bazlı, şimdi bakın TL bazlı grafiğe baktığımız zaman çok ciddi şekilde yükselmiş gibi görebiliyoruz. Ama dolar bazlı grafiğe baktığımız zaman aynı grafiğin endeksimizin aslında hiç yükselmediğini görüyoruz.
Çünkü şu, endeksimiz %1 yükseldiği gün dolar %3 yükseliyor. Endeksin %2 yükseldiği gün dolar %4 yükseliyor. Onun için endeks sürekli dolar karşısında şu an eziliyor. Yani endeks TL bazlı rekorlar kırarken dolar bazlı hala tarihi diplere doğru gidiyor. Bu da yine bizim gördüğümüz en net şey. Şimdi endeks açısından 1.4 sent önemli bir destek seviyesi, 1.77 sent de önemli bir düşen kanal direnci. Endeks 1.77 sent geçerse dolar bazlı çok ciddi prim yapabilir. 1.77 sent şu an hemen hemen 186 lira falan denk gelir. 186 ile 190 arasına 1860'da 1900 arasına denk gelir. Yani o da zaten aylık size söylediğim hedef noktalarından bir tanesi. Endekste aylık bazda kanal gittikçe daralıyor. 1400 ile 1770 sent arasına sıkışmış durumda. 1400 burada bizim önemli bir 1400 seviyesi önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyor. 1.77 sent ise önemli bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. 1.77 sentin üzerinde endekste 2.25 sentlere doğru bir yükselişin olması olasıdır. Ama 1.4 sentin altına endeks inerse 1.2'lere kadar yine inme ihtimali vardır. Dolar bazlı düşen kanal direnci bizim için önemli bir seviyedir. Bu düşen kanal direnciyle birlikte dolar bazlı grafikte net şekilde ala girdiğini söyleyebiliriz. Ama şu an dolar bazlı grafiğe baktığımız zaman endeksin kanalının gittikçe daraldığını görüyoruz. Şimdi dostlarım bakalım bu yükseliş yabancı tarafından desteklenmiş mi? Yabancıların son günlerdeki alımları satımları nasıl olmuş onu inceleyelim. Nisan hatta Mart'tan beri hemen hemen 7-8 aylık bir görüntü bu. Hemen hemen arkadaşlar en yüksek seviyeye çıkmış takas görüntüsü olarak. Son 2-3 haftada %41'lerden %43.28'lere çıkmış. Şimdi yükselişe bakarsak yabancı destekliyor diyebiliriz. Ama böyle bir yükselişte yabancının daha yüksek almasını ben beklerdim. Bakalım bu alımların desteklenmesi, yabancı tarafından desteklenmesi gayet iyi. Ama söylediğim gibi bu kadar yüksek TL baz yükselen bir endekse yabancının daha fazla girdiğini görmek işin açıkçası güven marjımı benim burada arttırırdı. Yani böyle bir yükselişte yabancının şu an %46, %47'li seviyelere çıktığını görseydim net şekilde derdim. Evet bu iş oldu derdim ama hala burada bir tereddütüm var. %43'ün daha üzerinde olması lazım. Çünkü endekse baktığımız zaman %16'lık %17'lik bir yükseliş yaptı. Burada 2.28 puanlık bir yükseliş, yabancının yükselişi çok büyük bir yükseliş değil. Onu da Onu da atlamayalım. Fakat sonuçta yabancı burada girmeye başlamış mı? Evet, girmeye başlamış. İnşallah önümüzdeki günlerde yabancı alımlarının devam etmesini umalım. Çünkü yabancı alımları özellikle bankalarda ve büyük sanayi hisselerinde ciddi şekilde yukarı yönlü gitmesini sağlıyor. En basit örneği Tüpraş. Tüpraş'ın son 3 aylık 4 aylık takaslarına baktığımız zaman yabancının hisseyi nasıl yukarı doğru sürüklediğini net şekilde görürüz. Yine bazı bankalara baktığımız zaman yabancının net şekilde girmesiyle birlikte tahtayı nasıl yukarı doğru götürdüğünü net şekilde görüyoruz. Bazı büyük hisselerde yabancı olmadan maalesef maalesef gitmiyor. Onun için yabancı takası bizim için burada önemli. 41'den 43.28'e çıkması pozitif. Fakat daha üstlerde olabilir mi? Tabii ki daha üstlerde olabilir. %70'lerden gelen bir yabancı takası var. %41 de denge buluyor ve %43'e doğru çıkıyor. Bu da iyidir. Ama önümüzdeki günlerde daha iyi olmasını beklerim ben. Ya burada da şöyle bir durum var arkadaşlar. Dolar bazlı grafikte de size gösterdiğim gibi yani orada da bir sıkışma var. Ben dolar bazlı grafikte 1.77 sente doğru yabancı alımlarının daha da net şekilde olacağını düşünüyorum. Ama o seviye geçilmeden yabancıların almayla almama arasında kararsız bir tutumda olacağını düşünüyorum. Haftalık olarak endeksi yorumlamamız böyle arkadaşlar. Bakalım, haftalık olarak 1775 önemli bir direnç. Aylık olarak ise 1866 önemli bir direnç. Dolar bazlı grafiğe de döndüğümüz zaman yine 1777 1.77 sent ve 1.77 sent önemli bir direnç. 1.4 sent ise önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Haftalık değerlendirmemiz bu kadar arkadaşlar. İnşallah sizler için faydalı bir eğitim videosu olmuştur. İyi bir hafta geçirmeniz dileğiyle.